Dökülen kan Zafer'in kanı. Cezayı da Zafer kessin.
Kalsın.
Sen Timur değilsin. Zülfikar Karslı'nın oğlu Zafer Karslı'sın sen.
Öğrenecek. Otogar öğretir.
Ya sen ne yaptın abi? Sen unuttun beni de unuttun, babamı da unuttun sen.
Ben Zafer çıkınca bir an her şey bitti sandım.
Ben de seni düşündüm.
O demir kapıdan çıkmayı başardığımda beni çok mutlu bir gelecek bekliyor.
Annemi unutma.
Sen benim dışarı çıkmamı istemiyorsun.
Madem benimle birliktesin, silah işine giriyoruz.
Hadi bakalım. Bravo Hemşinli Davut abi. Bizi nasıl bir duruma soktun, bravo sana.
Ben sana ihanet etmedim baba.
Zafer, bunu yapman lazım, bana güven. Önce umutlandırıp sonra seni üzmeye hakkı yok.
Hiçbirinin ne sözü ne gözü sana dokunsun istemiyorum.
Sen abine söz verdin, bunu sakın unutma, olur mu? Bak şu çocuğumun yüzüne.
Veliaht yeni bölümüyle Perşembe Show TV'de.